Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir sanal makine kurulum videosu çekeceğiz. VirtualBox nasıl kurulur onu yapacağız. Ee, doğru kurulum sağlayamadıklarınızı söylediniz yani yorumlarda. Ee, nasıl doğru kurulur onu söyleyeceğim. Videoyu izlediğiniz tarihten itibaren e, yani son izliyorsanız eğer birkaç tane menüde vesaire değişiklikler olabilir. Ee, ama tabii ki bulursunuz yani atıyorum birinci kısımda değil ikidedir veya birinci kısmın üçüncü numarasında değil de ikinci kısmın birinci numarasında sıralanmış olabilir arkadaşlar. Basit şekilde anlatayım size bir şekilde video uzamasın. Herhangi bir tarayıcınızı açıyorsunuz artık tarayıcınız neyse arkadaşlar. VirtualBox yazdıktan sonra download yazalım arkadaşlar. Seri şekilde o da çıksın. Ee, download yazdıktan son sürüm orijinal sitesine çıkacak. Hiç yapmaya gerek yok. Burada arkadaşlar e, virtualbox nokta org sitesinden orijinal sitesinden yükleyin. Tıkladıktan sonra böyle bir sayfa sizi karşılayacak arkadaşlar. Ee, kullandığınız cihaz macOS'sa bunu tercih edin. Zaten Linux kullanmıyorsunuz. Yeni başladığınıza göre, kurmayı bilmediğinize göre yani büyük ihtimalle değil kesindir yani buraları kullanıyorsunuzdur. Ya Windows'tur ya macOS'tur. macOS'ların çok bir işi yok. Büyük ihtimalle Windows'tur. Buradan tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ben şimdi tıklayacağım da iptal edeceğim sonra. Tıkladıktan sonra e, dolma işlemi gelecek arkadaşlar. Şöyle bir e, dipnot var arkadaşlar. P G'ni indirmeniz lazım. Neden? E, ilerleyen zamanlarda kullanacağınız ekstra bilgiler olabilir. Tabii ben içerik e, şu an çekmeyi düşünmüyorum sanal makine e, kurup da Linux anlatmayı ama izlediğiniz videolarda atıyorum yani benden ziyade kendinizi geliştirmek istiyorsunuzdur. Bir yerde izliyorsunuzdur. Bu olmadı, bunda var ama bende yok falan deyip motivasyon kaybıyla işten dönmemeniz adı altında tüm özellikler aktif olsun diye P G'de indirmeniz lazım arkadaşlar. Buna da tıklıyorsunuz. İkisi de iniyor arkadaşlar böyle. Şu P G indiğini varsayın benim masaüstünde var. İnip masa üstüne sürükleyeceksiniz. Başka bir şey yok. Ben kapatıyorum bunu. Bunu indiğini farz edin ama tamam mı arkadaşlar? Masa üstünde olduğunu farz edin. Ben burasını size göstereceğim tekrardan. Sanal makine şu an kuruldu, yüklendi. Ben yine de şey yapayım yani. Adım adım göstereyim. Ee, çift tıklıyoruz arkadaşlar. Evet dedik. Kurulum sihirbazı geldi. Burada sadece yapmanız gerekenleri söyleyeceğim. Varsa ee, eskisini ne yapabilirsiniz diyor. Onar kaldır diyor. Onar seçelim arkadaşlar. Onar diyoruz. Dedik evet. Tabii ki hata verecek. Hemen arkadaşlar ee, şunu kaldıralım. Tekrar yükleyelim. Tekrar setup'ını yapalım. VirtualBox, VirtualBox, VirtualBox.
Arkadaşlar zaten içinde bir sanal makinem yoktu benim. Bunu e, sadece içine kurduğum bir makine. Yani VMware'i kullanıyorum. E, sebebini şu an açıklamayacağım. Videonun başlığı adı altında değil çünkü. Ama yine de anlatıyoruz VirtualBox'ı. İhtiyacınız varsa kurarsınız. Bu videoyu izlediğinize göre ihtiyacınız var. Silsin, tekrardan size bir setup'ını gerçekleştirelim, sonra niye olmadı falan demesin. Hatta daha önceden indirdiğime göre şurada ben indirilenler kısmında şey de yapalım bari, madem sistemli olsun. Arkadaşlar indirdiğiniz dosya zaten bu olacaktır. Şu iki dosyayı indirdiniz. Size gösterdiğim yerde arkadaşlar. Ee, bu iki dosyadan devam edeceğiz. Zaten bu bunun yanında duracak. Setup'ını gerçekleştiriyorum arkadaşlar. Evet dedim. Geliyor, ileri diyorum arkadaşlar. Burada zaten hepsi seçili olur. E, hepsini seçin. E, kısa kısa bahsedelim. E, sadece bilgi olsun diye. Normalde direkt ileri diyoruz arkadaşlar. İleri demek istiyorsanız direkt basın. Arkadaşlar Python e, Subject VirtualBox diyor. VirtualBox'ın içindeki Python dosyalarını desteklemek ve ileride gerçekleştireceğiniz e, portlar için e, sağlamanızı sağlıyor arkadaşlar. VirtualBox Networking. İlerleyen zamanlarda lablar kuracaksınız arkadaşlar. Buralarda network'inize bağlı ağlar, mesela şu an herhangi bir cihaz, laptopta izliyorsunuzdur. E, laptopunuzun bir network var, onların bir M A C adresi var vesaire vesaire. Onların dönüşümleri yapıyor. U S B port tarayıcılar, U S B iki nokta sıfır, üç nokta sıfır vesaire çarpıcı, onlarla ilişkisi bir durum arkadaşlar. Neyse, çok anlatmaya gerek yok. Buralar kabaca bu şekilde. Bunları e, hepsi seçili şekilde devam ediyorsunuz. Zaten kurulum böyledir. E, uyarı diyor. Ağ arayüzü VirtualBox'a oluşturur özelliğini yüklemek ağ bağlantısı sıfırlayacak çarpıcı. Evet diyen arkadaşlar. Uyarı yani kesinti falan alabilir. Python bağlamaları vesaire. Tamam. Sıkıntı yok. E, kurmaya başlamadan önce yükleye tıklarsanız herhangi bir kurulum ayarını gözden geçirir. Çarpıcı geçtik arkadaşlar. Bunlar basitçe uyarılar sadece. Toplantı olsun. Videoyu hiç kesmeyeceğim. Hızlı oluyorsa kurulum uygulamasını başlat. Başlatmaya gerek yok arkadaşlar. Ya da başlasın. Direkt başlasın kurulumunu ya da başlatmayalım arkadaşlar. Sonra yaparız. Şimdi tekrar buraya geldi sanal makinem arkadaşlar. Bununla artık işimiz yok. Setup hatta burada. Ee, bilerek masa üstüne çıkarıyorum ki ilk defa giren bilgisayar arayüzü belki olmayanlar olabilir. Yani direkt e, program files'tan vesaire bulamayabilirsiniz. Şimdi uygulamayı yükledikten sonra tıklıyoruz, çift tıklayarak açıyoruz arkadaşlar. Açtıktan sonra sizi böyle bir ekran karşılamayacak tabii ki. Ben buraya kurmuşum. Bunu bir silelim. Önceki ayarlarına getirdim. Tamam. Tekrar açıyorum arkadaşlar. Böyle bir ekran sizi karşılayacak. Burada file'a tıklıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bizim bu paket vardı Oracle V M. Bunu yüklememiz lazım. Bu paketi eklememiz lazım arkadaşlar. Kuracağımız sanal makinelerde optimum verim alabilmek için, sıkıntılar çıkmaması için falan filan. Ee, arkadaşlar burada e, girdikten sonra export extension, extension paketin olması lazım. Tools araçlarımıza giriyoruz arkadaşlar. Tıkladık. Zaten ana ekran bu ama sizin ana ekranınızda bu olmayabilir. O yüzden ben bunu gösterdim. File dedim. Tools dedim. Package'ları yükleyeceğim yere gel dedim. Yükle dedim. Burada yolu seçeceksiniz arkadaşlar. İndirilenlere indiğini biliyoruz zaten. İndirilenlere indikten sonra sen niye öyle yavaşladı?
Bug'a girdi herhalde. Neyse. Sürükle bırak yapıyorum arkadaşlar. Bunu yükleyecek misin diyor. Evet dedim. Aşağı in falan filan. Aşağı falan kabul etmeyi kabul ettim. Falan filan. Tamam. Arkadaşlar bu buraya dolan dedi. Tiki aldım. Tamamdır şu an. Bundan sonra sıkıntı yok. Artık bundan sonra normal şekilde hangi sanal makineyi kurmak istiyorsanız Kali Linux olabilir, Pardus olabilir, e, Parrot olabilir, artık Debian olabilir. Ne kuracaksınız? Nasıl bir ortam yapacaksınız? Veya Windows X P de olabilir yani. O size kalmış. Neyle uğraşacaksınız artık alanınız neyse. Büyük ihtimal siber güvenlikte zaten yükleyeceğiniz şey ya Kali'dir ya Parrot'tur. Buradan devam edebilirsiniz arkadaşlar. Sanal makinemiz hazır kuruldu. Basit bir şekilde video uzamış olabilir. Ee, biraz boş yaptığımız için şunu silelim. Silince arkadaşlar zaten gitmiyor biliyorsunuz. Bu dosyalarda kalacak. Yine de bu kalsın, belki ileride bir lab için kullanabilirim. Yine söyleyeyim. VMware benim e, tercihimdir. VMware Workstation Pro arkadaşlar. E, bu <laughs> videonun konusunu uzatmıyorum. Tamam. Benim tercihim bu sadece, bilin arkadaşlar. Detaylarını başka bir videonun konusu olabilir veya neden olması. Bu kadar arkadaşlar videomuz. Hepinize iyi günler.